Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Eşim Ayşe Hanım almış olduğum Volkswagen Polo ile beraberiz. Bir hayli kullandık ve vakit geçirdik. Biliyorsunuz bir ev planım, projem vardı ve bu projeyi 2024 yılının birinci ayında, hatta şöyle planladım kendime. Ev alabilirsem arabaları küçülteceğim ve eve girmeye çalışacağım. Alamazsam, yani küçülttüm, alamadım, o zaman elektrikli otomobile geçeceğim diye bir planlamam var. İşte bunun ilk aşamasını yapıyoruz ve Volkswagen Polo'muzu, sıfır almış olduğumuz Volkswagen Polo'muzu satıyoruz arkadaşlar. Bu otomobili satmak için Sivas'a geldim. İlanlarda gezerken ne alabilirim diye 2021-22 model Renault Clio'lar gözüme çarptı. Fiyat performans olarak çok güzel bir yere gelmişti. 800-850 bin lira bandına bu otomobilleri satın alabiliyorduk arkadaşlar. Model ili yüksek, ikon donanım paketli, dolu dolu bir araba oluyordu aynı zamanda. İşte bu süreçte yine Sivas'ta yoğun çalıştığımız Alkanlar Oto'yu biliyorsunuz. Senelerdir otomobil alıyoruz, otomobil test ediyoruz ve bizi destekliyorlar. Alkanlar Oto'da bir tane Renault Clio gördüm. Mustafa abiyi hemen aradım tabii. Dedim ki bunu satsak onu alsak. Dedi ki olur, sıkıntı yok. İşte o yüzden Sivas'a Alkanlar Oto'ya Ankara'dan dün gece çıktım ve geldim. Şimdi Volkswagen Polo'muzu vereceğiz ve yerine bir tane Clio alacağız. Ne kadara vereceğiz, ne kadara satacağız, nasıl bir süreç işleyecek bunlardan bahsedeceğim. Tabii ben Sivas'tan Ankara'ya taşındım ama Sivas bağlantılarımız hala daha devam ediyor. Şöyle bakıyorum, memleket havası gibi geliyor. Burası benim gençliğimin, gençliğimdeki birçok anımın en yoğun geçtiği ve özellikle YouTube tarafında da en çok büyüdüğümüz, her sokağında, her caddesinde video çektiğimiz bir şehir. Buradan gideli yaklaşık bir sene oldu. 6. ya da 7. geri gelişim. Yani böyle memleketimi, burada bir akrabam yok, ben buralı değilim ama Fahri Sivaslıyım diyorum kendime. Memleketimi ziyaret etmiş gibi buraya sürekli geliyorum. Hem iş yapıyoruz hem de bir memleket havası alıp gitmiş oluyoruz. İşte böylelikle ben de tekrar Sivas'a geldim ve 06 dur 120'yi veriyoruz. Yerine bir tane Renault Clio alıyoruz. Şimdi Alkanlar Oto'ya doğru gidelim arkadaşlar. Orada süreç nasıl işleyecek onlara bakalım. Bu böyle spontane, eğlenceli bir video olacak. Hadi gidelim. Alkanlar Oto'ya geldik arkadaşlar ve videoya devam ediyorum. Ben Sivas'tan gittikten sonra köşeyi de aldılar. Gerçekten böyle tam böyle yarım köşe çok güzel oldu. Tabii buraya gelmişken de bazı videolar da yapacağız arkadaşlar. İçeride gezdireceğim size birazdan. Güzel bir dizayn oldu Alkanların. Bu konuda da böyle sürekli görüşüyoruz Mustafa abiyle. Nasıl olsun, nasıl etsin diye. Ben de keyif alıyorum. Benim araba burada. Yani Ayşe Hanım'ın arabası burada. Şurada çok güzel test arabaları var. Kapının önünde mesela bir tane EQC'miz var. Sivas'ta bunun videosunu yapacağız. Gerçekten güzel bir araba. Benim de böyle çok merak ettiğim ve istediğim arabalardan bir tanesiydi. Burada bizim Clio'muz var. 2022 model ikon donanım paketi, hatasız bir Clio'muz var arkadaşlar. Bunun tabi uzun yolunu falan da bu videonun sonuna eklemiş olacağım. Yine son zamanın fiyat performans arabalarından 2008 ve Taliant var burada. Bunların fiyatları da çok makul kaldı gerçekten. Dışarısı böyleydi. Şimdi şöyle içeri doğru geçelim. Bugün epey bir rüzgarlı hava var. Size ufaktan burayı gezdirmek istiyorum. Bir Skoda Var. Bir 5008 var. Bu 5008 de uzun zamandır fiyat performans arabalarından bir tanesi. 0 ile ikinci el arasında ciddi de bir marş farkı var ve alabileceğiniz en büyük en dolu arabalardan bir tanesi aynı zamanda. Yine şöyle orta tarafta artık yeni nesil galeri dükkanlarında, esnaflarda farklı tasarımlar oluyor arkadaşlar. Bakın burada işte içecek dolabı, çay ocağı, şöyle bir kafe tarzı dizayn etmişler. Burası da oldukça güzel olmuş. Şey de var ya, bu orta koltukların arasında USB'ler de var. Bunlar dikkatimi çekti. Hoşuma da gitti açıkçası. Pazarlık dönüyor. Şöyle devam edelim. Burada bir tane GLB var. Bu da 1.3 motorlu. Nissan'da, Renault'da kullanılan 1.3 motorun aynısı var bu arabada. Bunun da videosunu nasipse buraya gelmişken yapacağız arkadaşlar. DS7 Crossback'ler var birer tane. Bunlar da yine son dönemin fiyat performans arabalarından bir tanesi arkadaşlar. Güzel otomobiller. Şimdi gezdikten sonra bir de Mustafa abiye söyledim. Dedim ki abi hani bir piyasa yorumu yapalım birlikte. Esnaf gözüyle piyasa nasıl, ne yapılması gerekiyor, siz neler yapıyorsunuz? Bunlardan bahsedelim. Birazdan şimdi işin o kısmına geçeceğiz. Arabalara bakacağız. Hatta isterseniz şöyle Clio'ya bir göz gezdirelim birlikte. Ondan sonra da işin o tarafına geçelim. Bak abi hatamız, nazar boncuğumuz şurada bir tane var. Şöyle küçük bir çizgimiz. Clio B segmentinde bagajı en büyük olan arabalardan bir tanesi arkadaşlar. Şöyle bir hayli büyük bir bagajı var bu otomobilin. Emre'm de gelmiş.
Abi hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz kardeşim. Hoş geldin.
Abi hoş buldum. Sen hoş geldin asıl Sivas'a.
Eyvallah. Tabii Sivas'a gelmişken Burak da burada. Emre de daha henüz Ankara'ya taşınmadı burada.
Aynen. Evet.
O yüzden dedik ki bir toplaşalım. Hatta Sungur da burada.
Aynen bayağı buradayız aslında.
Sivas buluşması gibi oldu. Dün gece Sungur'la konuştuk.
Kesinlikle.
Dedim Sivas'a gidiyorum. Ben de Sivas'a gidiyorum dedi.
Abi kısmetli adam işte. Nasıl oluyorsa.
Vallahi güzel oluyor, denk geliyor. Ben de arabayı geziyordum. Emre gel beraber gezelim.
Bakalım abi, ben yeni görüyorum.
Şöyle bakalım. Cano 22 Icon bu araba. Ondan sonra Icon dolusu.
Dolusu mu oluyor abi ikon?
Bunun bir de RS line'ı var. Daha sportif versiyonu.
Ha evet. Tabii.
Ama donanım olarak benzerler. Yarı deri koltuklar var. Arka tarafta, ön tarafta şöyle. Koltuk kumaşları da güzel arabanın gerçekten.
Gayet güzel abi. Sen önüne oturdun mu?
Önüne oturdum. Tabii tabii ben.
Bir deneyeyim mi arkasını?
Ha şey bunun mu? Bunun oturmadım yani.
He.
Bu arabadan oturdum.
He.
Dur bir oturayım bekle.
Ha bir otur kendini ayarla.
Tamam. Hemen bakalım.
Şu an sığamıyorum. Şimdi Ibiza kullandık, Polo kullandık. Alıcı gözle Clio'ya bakalım.
Evet.
Şu an sana göre ayarlı.
Evet. Dur şimdi geliyorum. Şimdi söyle. Geldim.
Şu an ön koltuk sana göre ayarlı değil mi?
Bana rahat oturuyorum önde 1.78 ile.
Aynen. Şu an şurada bak şöyle girintiler var abi. Tam orası sayesinde ayağım rahat.
Rahat.
Kafa mesafesi de 5.
Ibiza kullandık beraber. Ben aldım sonra sen benden aldın.
Aynen. Sanki daha genişti gibi ya.
Ondan Ibiza'nın içi mi?
Evet.
Evet.
Arkası.
Özellikle şey en olarak da daha geniş onlar buna göre.
Aynen.
Bunun bagajı büyük.
Aynen. Arkası daha genişti diye hatırlıyorum.
Evet. Bunun bagajı büyük. Şimdi öne doğru bir geçelim. Donanımlarına bir bakalım.
Bakalım abi.
Emre hayaletimiz var abi. Hız sabitlememiz var.
Gayet güzel.
Otomatik var. Otomatik silecek. Anahtarsız giriş çalıştırma. Apple CarPlay. Geri görüş kamerası. Şöyle de bir tane anahtarı var. Bunun şekli şemali güzel de bayağı hafif bir anahtar, böyle şey hissettiriyor. Elektrikli el freni de var. 1 litre turbo. Şöyle. Bakımı da yeni yapılmış. Aynen.
Oo, en sevdiğin abi.
Aynen 2-3 gün önce en sevdiğim abi.
<laughs> Kesinlikle.
2-3 gün önce yapılmış. 20 binde yapılıyor bakımı.
Ya Renault.
Renault abi güzel yani. O güzel bir detay açıkçası. Burada bir de şöyle bir geri görüş kameramız var arkadaşlar. Ön arka park sensörüyle beraber. Bu da güzel bir detay. Aldığımız araba, aldığımız Clio bu şekilde. Şimdi Burak da gelecek. O da yolda.
Aynen.
İçeri geçelim. Mustafa abiyle diyorum bir piyasa yorumu yapalım.
Yapalım abi. Şu an piyasa karışık, bakalım galericiler ne düşünüyor.
Aynen. Karışıklık devam. Mustafa abi piyasaya çok kızıyor. Ama arabaların fiyatı indiği için değil. Onun tabii sebepleri ve ticaret şekli birazcık farklı. Ben onu da böyle göstermek istiyorum. Çünkü biz piyasa videolarında Mustafa abiyle de çok bu işin muhabbetini yapıyoruz.
Evet.
Aşağıda neler dönüyor.
Şu an esnaf zaten memnun değil ki abi yani.
Çünkü
Piyasanın yükselmesinden de memnun değil, düşmesinden de.
tabii tabii. Seninle çok gidiyoruz esnafa.
Aynen öyle.
Esnaf keskin hareket sevmiyor. Fiyat belli olsun, benim alacağım satacağım belli olsun.
Kesinlikle yani. Kesinlikle.
Yani işine o gelir yani her halükarda.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Ama bir geçelim bakalım, bir muhabbet yapalım. Ben verimli olacağını düşünüyorum.
Bir bakalım abi ne diyorlar.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
İlk defa kamera karşısına çıkmış oluyoruz abi seninle beraber. Şimdi yıllardır Alkanlar Mustafa abi.
Evet.
Ama ilk defa kamera karşısına çıkmış olduk birlikte.
<laughs> Doğru.
Abi şimdi Polo'yu da getirdik ama Polo da satıldı. Ben daha buradan gitmeden. Şimdi onun muhabbetini de yapacağız birazdan.
Doğru.
Pazar günü, pazar günleri de açıyorsunuz abi.
Açıyoruz. Aha.
Açıyoruz, gayet güzel. İşimizin başındayız diyorsun.
Aynen öyle. İşimizin başındayız canım.
Abi piyasa nasıl bu arada? Biraz ondan da bahsedelim. Onu da sormak istiyorum sana.
Valla Oğuzhan piyasa çok iyi ya. Piyasada sıkıntı yok. Sadece biraz bizim şeyi düşünmemiz lazım. Nasrettin Hoca'yı <laughs> her zaman bahsetti. Kazanın doğurduğuna inandığımız gibi öldüğüne de inanmamız lazım. Piyasa biraz geri geldi. Fiyatları eğer makul tutarsak piyasa iyi. Çünkü araç bir ihtiyaç biliyorsun.
Hı hı.
Yani mecbur insanlar bu ihtiyacını gidermek zorunda. Ama işte şu an 2000 model ve üzeri araçlarda sıkıntımız yok. 2020 model ve altındaki araçlarda sıkıntı.
Onlar biraz daha pahalı mı kalıyor abi?
Pahalı, pahalı.
Çünkü sıfırlar geriye hep.
Tabii tabii tabii. Şimdi şöyle söyleyeyim. Mesela örnek olarak verirsek 2500'e sattığımız DS7 şu an 2000 lira.
Hı hı.
Yani %20'lik bir düşüş var. Fakat 2015 bir Toyota Corolla'ya baktığımızda düşüş yok.
Düşüş yok.
Yani aynı düşüşün buna da yansıması lazım ama biz 100 liraya aldığımız arabanın 1000 liraya çıktığına inandık. 800'e düştüğüne inanmıyoruz.
İnanmadık.
Enteresan yani o noktada. Aslında kimse zararda değil ya. Şöyle zarar kısmı işte 2015 Toyota'yı verip üzerine 400 lira vererek 20 modelini alıyorduk. Şu an o fark 200'e düştü. Aslında herkes kârda burada ama onu fark edemiyoruz.
Fark edemiyoruz, anlayamıyoruz.
Yani arabamızın düşüşüne inanamıyoruz bir türlü toplum olarak.
Doğru.
Sorunumuz orada.
Doğru abi. Abi herhalde seninle aşağı yukarı 11. ya da 12. arabamı aldım şimdiye kadar.
Doğru.
Bayağı bir oldu. Yine Ankara'dayız.
Evet.
Yine sana geliyoruz abi. Ticaretimiz daha oldu. Şimdi müsaadenle ben oraya doğru gideceğim. Şu ticareti de gösterelim.
İnşallah canım.
Ticaret de yabancı değil.
İnşallah. Ya bizimki şöyle ticaretten ziyade dostluk.
Eyvallah.
Alışveriş yani şey değil, problem değil. Biz insanlar kazansın istiyoruz. Yani bizim öyle çok bildiğin üzere parada pulda gözümüz yok. İnsanlar kazansın.
Biz otomobilciyiz diyorsun abi.
Biz otomobilciyiz abi, galerici değiliz.
<laughs> Eyvallah.
Bir daha tekrarlıyorum.
Eyvallah.
<laughs> Allah kaza bela vermesin canım.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun abi.
Güle güle bin.
Eyvallah.
Yapacağımız bir şey var mı?
Teşekkür ederim abi.
Tamam can.
Şu ticareti de anlatacağım şimdi. Oraya doğru gidiyorum.
İnşallah canım. Hay hay.
Eyvallah.
Tamam can. Hadi Allah'a emanet ol.
Şimdi Burak. Dostlar Burak'ı tanıyorsunuzdur herhalde. Ibiza'yı plakası değişti tabii ki. Hatırlarsınız bu Ibiza'yı ben Burak'tan satın almıştım İstanbul'da.
Evet, ilk sahibiydim. 4 kere el değiştirdikten sonra tekrar bize kısmet oldu.
Evet şimdi şöyle oldu. Ibiza'yı yine grup ticareti gibi oluyor. Ibiza'yı ben aldım Burak'tan. Benden sonra Emre nereye gitti Emre? Emre geldi benden aldı. Emre'den sonra Hasan aldı. Hasan'dan sonra Burak geri aldı.
Hasan'dan sonra ben geri aldım.
Şimdi biz de Sivas'ta denk geldik. Burak da Sivaslı. Polo'yu satıyorum deyince Burak dedi ki Polo'yu ben alayım.
Polo'yu ben alayım.
Şimdi Polo'yu ona vereceğiz. Ibiza'da burada Alkanlar'da ilana girecek ve satılacak arkadaşlar. Böyle bir ticaretimiz oldu.
Hayırlı olsun diyorum vatana millete.
Abi grubun nasibi çok ilginç. Bir araba gruba girdi mi çıkamıyor. <laughs> Yemin ediyorum çıkamıyor. Böyle bir şey yok. Herkes müşteri. Bir de şey oluyor.
Bakalım bize yabancı birisine mi gidecek, gruptan birisine mi?
Biri Ibiza'yı aldı ya mesela. Hemen şey mesaj geliyor. Bir sonraki şeyde satışta ben alacağım diye. <laughs> Bir mesaj geliyor, öyle oluyor. Burak niye Polo'ya geçtin Ibiza'dan?
Aynen. Yani aslında model yükseltmek için işte hayalet göstergesi olsun vesaire birkaç ayrıntısının daha güzel olmasından ötürü.
Rengi de güzel.
Evet, rengi de cayır cayır maşallah, inşallah sürtmeyiz. <laughs> Yani tamamen model yükseltme amaçlı aslında.
İnşallah. Ya şöyle şimdi
Biraz da Volkswagen daha böyle bir ne bileyim çekici geliyor yani. Seat birazcık daha onun yan arabası gibi.
çekici geliyor.
Aslında keyifli, memnunum, hiçbir rahatsızlığım yoktu ama.
Şöyle Seat daha sportif ama bunda uzun yolda daha rahat edeceksin Polo tarafında. Çünkü yalıtımı daha güzel.
Yani senin söylediğine göre yalıtım ve süspansiyon daha kaliteli.
Evet. Daha kaliteli. Ondan dolayı bunda biraz daha rahat edeceksin. Yoksa Ibiza'da aslında güzel bir araba ama daha hareketli kullanım için.
Agresif ve zevkli aslında gidiş falan yani 1.0 110 beygir olmasına rağmen ben çok keyif alıyordum.
Evet.
Bu araba da yani bence aratmaz diye düşünüyorum performans olarak onu.
Tamam, fiyatlardan da bahsedelim. Şimdi biz arkadaşlar demin Mustafa abiyle de konuştuk. Biz kazanın doğurduğunu da inanıyoruz, öldüğüne de inanıyoruz.
Evet.
Tamam. O yüzden şöyle bir şey yaptık. Dedik ki abi şu an otomobillerin ilanlardaki en düşük fiyatları, sıfır satış fiyatlarını baz alalım. Bakalım ne yapalım, ne etmeyelim. Polo'yu şu an sıfır satış fiyatı 1045 lira arkadaşlar bu rengini.
Evet.
Polo'yu ben buraya 1 milyona bıraktım.
Evet.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Amin.
Clio'yu 2022 model 23 çıkışlı 23 binde ikon donanım paketli o arabayı da 800 bin lira satın aldım buradan.
Sana da hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Teşekkür ederim. Yani burada şöyle bir şey, biz piyasanın durumuna göre, o anki durumuna göre hareket edebiliyoruz. O yüzden mesela ben Polo'dan Clio'ya bundan 2 ay önce geçseydim, aradaki fark, yani Clio'dan Polo'ya geçseydim diyelim, aradaki fark 270-280 liraydı.
Evet.
Şimdi 200'e düştü. Ben aradaki farkı da kolluyorum burada. Tabii döviz bazlı hesap yapınca da kafa kafaya geliyor zaten.
Aynen.
Aslında orada da model düşürttüğün zaman eğer alttakini de üsttekini de normal piyasa fiyatından alırsan şu an dövizde de TL'de de daha karlı bir alışveriş yapmış oluyorsun.
Evet.
Böylelikle sana da hayırlı olsun diyelim ve Polo'muzu da İstanbul'a uğurlayalım.
Sağ olasın, çok teşekkür ediyorum. Aynen, inşallah o da bizler de biz satarken gruptan birisine yine nasip olur.
Eyvallah. Eyvallah. Ibiza'da arkadaşlar, bizim Ibiza, o da inşallah buradan gidecek. Ona da yine 800'ün biraz üzerinde bir fiyat belirledik.
Yani ben aslında böyle bir 150-200 bin TL vererek aracımı sıfır bir Polo ile yenilemiş oluyorum.
Yenilemiş oldun. Yenilemiş oldun.
İnşallah alan arkadaşım da ağız tadıyla kazasız belasız biner. Allah herkese gönlüne göre nasip eder aracı.
Aynen öyle. Amin inşallah. Hadi devam edelim.
Şafak atıyor.
Dostlar sonunda yola çıktım. Epey yorucu birkaç gün oldu benim için. Hem video yaptım hem de Clio'nun alımının videosunu ve işlemlerini yapmış olduk. Aldığım Clio 2022 model arkadaşlar. İkon donanım paketli ve 2023 yılı çıkışlı. Şu an yoldayım. Kayseri'deyim. Kayseri'den açtım. Biraz yorgundum. Hava da epey bir soğuk. Ondan dolayı videoyu birazcık geç açmış oldum. Şimdi artık son ev alma çabalarımı gösteriyorum. Dedim ki arabaları birazcık küçülteceğim ama küçültürken de eski araba almayacağım. Üstünden alabileceğim maksimum parayı alacağım. En yeni, mümkünse turbolu, otomatik şanzımanlı ve donanımlı otomobilleri tercih edeceğim diye düşündüm. Zaten çok önce size Polo'yu aldım videosu, onu biraz 3-4 ay geç yapmıştım. Aldıktan sonra yapmıştım ama o videoyu yaparken size söylemiştim. İkon Clio'lar benim bir hayli hoşuma gidiyor diye. Şu an öyle yaptık. Mesela bu otomobili aldık. Bu otomobil Ayşe'ye gayet yetecek. Zaten yılda 3000 kilometre falan anca biniyor. Yani birkaç yıl sonra çok düşük kilometreli bir otomobil olacak bu, eğer o zamana kadar binersek. Baktık alamadık bir şeyler, o zaman yine gider. Belki araba alırız, belki başka bir yere yatırım yaparız diye düşünüyorum ama şimdi ben size bunlardan ziyade Clio tarafını anlatmaya devam edeyim. Clio yeni bir otomobil, kilometresi de güzel. Yani bir yılı dolmamış henüz, 25 bine yanaşmış olması biraz kullanıldığını gösteriyor ama çok önemli değil. Bir yıl içerisinde kullanılan, işleyen bir demir. Fiyat olarak da gayet makul olduğu için, çünkü ben bu otomobilin aynısından alıp satmıştım. Taş donanım paketli ve 2020 modeldi. Bu 22-23 çıkışlı. Onu 765-770 gibi bir paraya satmıştım o zaman. Kilometresi de 28-29 bin civarındaydı arkadaşlar. Bu ikon hem 2 yıl daha genç hem de epey donanımlı ve 800 bandı da bunu almış oldum. Benim için makul oldu. Ben Polo'yu 912 bin liraya aldığımda bu otomobilin aynısını aşağı yukarı o zaman, yani yine 2022 model ikon donanım paketlisini aşağı yukarı 870 bin liralara falan satın alabiliyordum. Ben 912'ye Polo almıştım. Onu sattım ve şu an burada aynı otomobili daha düşük maliyette satın almış oldum arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu oldu. Bu otomobilin farklarından bahsedeyim. Bu arabada CVT bir şanzıman bulunuyor. Yine 1 litrelik turbo bir motoru var. Anahtarsız giriş çalıştırma, LED farlar, Android Auto, Apple CarPlay, dijital klima, hız sabitleme, otomatik far, otomatik silecek gibi özellikler var ama ben Ayşe'ye otomobil seçerken, kendime seçerken de öyle ama Ayşe'ye seçerken bu konuda biraz daha titizleniyorum. Airbag sayılarına da bir hayli dikkat ediyorum arkadaşlar. Mesela Hyundai tarafının şu an söyleye söyleye makyajcılarını 6 airbag'li getirttik. Bu konuya değinen tek otomobil gazetecisi bendim çünkü.
Ve her Hyundai videosunda da bunun en dolusunu almanız lazım 6 airbag gelmesi için diyordum. Makyajla birlikte vurguladıkları ve yaptıkları en büyük yenilik airbag sayısını artırmak olmuş. Burada da bir payım olduğunu düşünüyorum açıkçası. İşte ben bir otomobil alacağım zaman Ayşe tarafında en çok buna dikkat ediyorum. Airbag sayısına, NCAP test sonuçlarına bakıyorum tabii ki. Bu önemli. Güvenlik olarak herhangi bir sıkıntısı yok. Donanım olarak gayet güzel. Model olarak zaten yeni. Burada herhangi bir problem yok. Yakıt tüketimi Polo tarafında mesela şu güzergahta ben bu otomobille yol bilgisayarına göre henüz pompadan ölçmedim. 6,5 litrelik bir yakıt tükettim. Hızım yaklaşık 100 ile 140 arasındaydı arkadaşlar. Sakin kullandım. Her zamanki kullandığım gibi kullandım. Burada mesela Driving Eco'da bana 88 puan vermiş. O 96 falandı. Ani bir fren yaptım. Bir tane tır önüme kırdı. Orayı direkt 85'e falan düşürdü. Sonra geri artırdım ben birazcık. Şu an 88 puanda 100 üzerinden gidiyoruz. 6.5'te 6.6 civarında bir yakıt tüketti. Ya 1 litre turbo bir araba için çok değil ama TSI'ye bindikten sonra 1 litre TSI'ye bindikten sonra bu bana birazcık çok geldi. Çünkü ben aynı güzergahta Polo'yu kullansaydım aynı hızlarda 5.5'u geçmezdi yakıt tüketimi olarak. Bunun bir 1 litre fazlası var ama fiyat olarak da makul bir otomobil. Clio tabii yalıtım anlamında da bir tık daha Polo'ya göre zayıf ama 120 km hızlara kadar çok ciddi afaki bir fark yok. Farkı onun üzerinde açıkçası birazcık hissettim. Tabii bunda <clears throat> gördüğünüz gibi yarı deri koltuklar falan da var. Tasarımı güzel. Ayşe'nin beğeneceğini düşündüğüm bir otomobil bu otomobil. O yüzden bununla şimdilik yola devam edeceğiz arkadaşlar. Clio tarafıyla. Clio'nun kronik problemlerini de soruyorlar. En büyüğü şu an motor kulağı. Garantiden değiştirebiliyorsunuz motor kulağını eğer garantisi varsa ama Türkiye'de şu an parça yok. En büyük bilinen problemi bu, bunu da söyleyeyim. Yani biz de alsak söyleyeceğiz abi, bunları konuşacağız. Bunlar önemli. Böyle bir otomobildi. Şimdilik bunu tercih ettik. Bakalım bu 1 litre turbo Clio ile maceralarımız nasıl olacak? Neler yapacağız? Daha doğrusu Ayşe Hanım neler yapacak? Neler edecek? Onları da görmüş olacağız. Ve böyle böyle vlogumuza devam edeceğiz. Keyifli oluyordur diye düşünüyorum. Benim için keyifli oluyor. Çok güzel ticaretler oldu. Ansızın Polo'yu da satmış olduk mesela. Bu da güzel oldu. Hadi gidelim. Birazdan tekrar açayım.